Evet, öncelikle hepiniz yepyeni bir Lost Island bölümüne hoş geldiniz efendim. Lost Island'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şöyle bir karar aldım efendim. Madem istirahat edeceğim, en azından sizleri video, videosuz bırakmamak için e, stok videoları üretmeye başladım. Yani bir video yüklerken bir video daha çekiyorum. Bir video yüklerken bir video daha çekiyorum. Böyle böyle sizleri bir hafta boyunca videosuz bırakmamaya çalışacağım. Bu bölüm ise haritanın son özel canlısı olan Amargasaur'u evcilleştireceğiz. Bu modsuz canlı bu arada. Modlu canlı değil. Bunu bazen belirtmem gerekebiliyor. Yoksa bu bazen var mı yok mu diye soranlarınız oluyor. Bu Lost Island'da özel son canlı ve sadece Lost Island'da bulunuyor. Şimdi bunu bulmak için böyle çöle falan geldim ben. E, genelde benim bildiğim Amargasaur'lar burada oluyor. Ha, galiba burada ben videoya başlamadan öldürmüşler ki buralarda göremiyorum. E, şimdi Destroy Wild Dinos çektiğim için de sanırım Paleotaylalar spawn olmaya başlamış. Gördüğünüz üzere Paleotayla burada. Galiba sadece sanırım restart çekmemiz gerekiyormuş. O kadar. Şurada bir Amargasaur var. O kaç seviye? altmış. Düşük seviyeleri öldüreceğim. Yüksek seviyeleri evcilleştirmeye çalışacağım mümkünse. Şurada bakın mesela bir tane var. Ve bunların çok canı olduğu için bunları pompalıyla öldürmek en mantıklısı. Şunlar bana target olmadan ben şunları bir öldüreyim. İşte Makrop bir şey yapmadı. Neyse öldürdüm. Şimdi uçarak dolaşmak biraz yavaş olacağı için ben yere konacağım. Yerden böyle biraz daha hızlı arayabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi Amargasaur'u evcilleştirmek oyunun en zor evcilleştirilen canlılardan birini evcilleştirmek gibi bir şey dostlarım. Daha önceden burada kestiğim bir sürü düşük seviyeli Amargasaur da var video başlığı için. Bu yüzden onlara çok da fazla aldırış etmeyiniz. Şöyle bakacağım buralarda var mı diye. Buralarda genelde akro geziyor ama yok anlaşılan. Şöyle genelde çoğunlukla buralarda spawn oluyorlar çünkü. Ama burada hepsini kestiğim için sanırım neredeyse hiçbiri spawn olmamaya başlamış. Neyse bakalım. Şöyle bakmaya devam edelim. Bu arada en sevdiği yiyecek olan e, Exceptional yani Ender mama yaptım. Ki en iyi mama ile evcilleşiyor bunlar. Yoksa aksi takdirde evcilleştiremiyoruz. Çok zor oluyor. Aşırı zor oluyor. Ve şuralarda bir Amargasaur mu görüyorum ben? Yanlış mı gördüm? Bakayım. yirmi beş seviye, yüz kırk beş seviye. Düşük seviyeli arkadaşına tek atmamız lazım. Düşük seviyeli arkadaşını öldüreceğim ki diğerini evcilleştirebilelim. Neyse arkadaşı öldü. Şimdi burada çorba içeceğim ki beni görmesin. Yoksa insanlara da saldırıyorlar. E, çorbayı içerseniz ama insanlara saldırmıyorlar. Şimdi Amargasaur'u burada bizim yardım etmemiz lazım. Yoksa Amargasaur'un canını bunlar harbi diyorum bayağı bir düşürür.
Ama işte bu zor birazcık. Hakikaten zor. Çünkü Mesnevi'de ders aldı yapıyorlar şu anda Amargasaur'a. Ya Amargasaur onlara vurabiliyor diye bunları alabilmen lazım. Bunlar çok kolaylar. Yani bir kere ısırıyor olamazsın yani bunlara. Bunlar çok basit şeyler. Hayır yani sana tatlı sebzeli kekim de yok ki iyileştirebileyim. Öldürürsün ya. Haydi. Bak vurmak zaten çok zor. Vuramıyorum bile. Tutmuyor ki. O derece küçükler. Şimdi bir tanesini öldürdü. Öbür, öbürü heal'landı ama. İşin kötü yanı bu. Neyse ya benim net projektilim yok mu? Şunu netleyeyim. Durmuyor ki. Neyse. Amargasaur'u netlemiş oldum da. Şunu netleyecektim. Ama abi adam o kadar küçük ki netlenmiyor bile. Oha, Tarbosaurus geldi artık. Bu iptal. Bunu boş verelim biz. Yani yüz kırk beşlik Amargasaur'u evcilleştirecektim. Çocuklar niye böyle yapıyorsunuz ki siz şimdi? Ee, şey, gerçekten evcilleştirmesi en zor canlılardan biri bu arada Amargasaur. Bu da baştan söyleyeyim sizlere dostlarım. Ve hava kararıyor. Çok güzel. Hemen bir gamma dört. Ee, o ne? Tarbosaurus. Her yer Tarbosaurus. Başka hiçbir şey yok. Çorbayı da boşuna içtim. Ee, uçan bir şeyim. Maybe kullanacağım ya. Biraz daha hızlı uçalım istiyorum. Hoppa. Yazık oldu ama oradakilere de. Umarım birazcık daha yeniden spawn olanlar vardır. Onları evcilleştiririz. Yani en kötü göstermek amacıyla düşük seviye bir tane evcilleştireceğim dostlar. Yoksa böyle olmayacak. Ne güzel mis gibi yüksek seviye buluyoruz. Öldürüyorlar direkt. Ve tam da golemin yanına da çökmem çok komik değil mi? Neyse devam. Şu leşi yiyelim. Hoppa. Aşağıda var mı yok mu pek göremiyorum. Yok gibi. Hayret yani buralarda spawn oluyorlardı sanki benim bildiğim ama bir tane var. Ama bu ne ya? yirmi seviye ne? İki dakikada haşamat olur. Ben en iyisi öldüreyim herkesten önce. Yav. Neyse uçalım kaçalım. En azından. Şöyle zıpla. Ardından bir daha zıpla.
Bu ne? altmış seviye. altmış seviye alalım en azından ya. Neyse Amargasaurlar gelin. Bu ne? doksan beş seviyelik arkadaşım var. Ama altmış seviye çok canı var. Öldüremem ki ben bunu. Düşük seviye olsaydı evcilleştirirdim ama değiller. Ve yine akbabalarla uğraşıyorlar. Neden bu kadar akraba, akbabalarla uğraşıyorlar ki? Neyse karakter acıkmış biraz da. Ben de çok mükemmel bir yere durdum ya. Ee, göl. Pekala. Hangi dizdi? doksan beş seviye. Tamam, gel benimle. Şimdi bu arkadaşla beraber yapmamız gereken basit dostlarım. Birlikte avlanacağız. Evet. Gerçekten birlikte avlanacağız. Ki vurduğum şeylere göre de evcilleşme alacak. Bir yandan da ee, en sevdiği şeyle besleyeceğim için daha iyi evcilleşme alacak. Olayımız bu. Beraber savaşarak evcilleştireceğiz. Şunu öldürsünler de daha sonra bize sıkıntı çıkarır. Yoksa Amargasaur'la Amargasaur'a vurursak sıkıntı oluyor. Öldürün onu. Çocuklar bunu bir öldürün. Ondan sonra ben Amarga'ya yardım edeceğim. Aa, şey yapayım bir. Amarga. Tarbosaurus dur. Dur çocuğum. Vur bir daha. Öldürdük. Oha, kaç tane Tarbosaurus var burada? Au. yüz otuz beşlik de gitti. Şimdi sen de ye şunu. Yanlışlıkla bir Asaba Spyglass kapattım ama iyi evci-, evcilleşme almış. Güzel. üç tane Tarbosaurus'tan da ya dört tane Tarbosaurus'tan da beklediğim şey buydu. Gel hadi Amarga. Arkadaşından da biraz ayırmış gibi oldum seni ama. Neyse şunu dolduracağım. Şimdi sen buna fokuslandın değil mi? Harika aim'im var gerçekten ya. Vurdum. Daha Amarga biraz fazla uzaklaştı diyor. Ee, eğer yanına gitmezsen evcilleşmesi sıfırlanacak. Uyarısı veriyor oyun bazen. Ki vermekte haklı da. Tamam, evcilleşti sayılır. Şu Velenosaurus'u da öldürürsek sanırım evcilleşecek. Git Amarga. Onlarla dövüş. Gel işte yanıma. Hadi. Hadi. Gördün mü? Ha. Bam. Dur dur dur. Çocuğum. Küt. Evcilleştirdik. Yani şanslıyız ki kolay evcilleştirdik. Yoksa bunları evcilleştirmek eziyet. Şaka baki gerçekten eziyet dostlarım. Alıyorum bir tanesini. Daha sonra buna kayıt dışı bir tane eş evcilleştiririm. Ama şimdilik özelliklerini test etmek amacıyla öylesine evcilleştirdim dostlarım. Şöyle Orion. Gel. Çabuk götür bizi buradan. Şimdi ee, hareket hızı.
Amargasaur'u bindiğimiz zaman özelliklerinden bahsedeceğim dostlarım. Bu arada bu kibble'ı da şeyle yaptım. Artık Tarbosauruslarımın yumurtasıyla mı diyeyim, öyle yaptım. Veya Rex'lerimin yumurtasıyla, tam hatırlamıyorum. Şöyle düzenimi tekrar sağlayayım ben. Heh. Şunu da sağlayayım. Bu da drop'tan çıktı bu arada. Yemeğimi de koydum. Gayet güzel. Gördüğünüz üzere bu çorbadan falan olmadan sizi öldürüyor. Böyle bir yanı var. Çorbayla gözükmemeniz gerekiyor ona. Ve sevenebilirsiniz ki bu modsuz canlı. Ve sadece Lost Island'da bulunuyor. Tek kötü yanı bu. Onun dışında başka sıkıntısı olmayan güzel bir eğlence dinosu. Özellikleriyle de daha çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Ee, şurada e, ne diyor? Leeds falan var. Ve bizim base bayağı uzakta. Bir dahaki serilerde A S M Teleporter falan mı yapsam acaba? Böyle büyük haritalarda yoksa sıkıntı oluyor. Neyse giderken en azından yorumları da okuyalım. Bakalım. Hoppa, Baran abi olduk. Baran abi ne alaka? Ne oldu? Yazalım bakalım. Bu arada isim verirseniz ben şimdi fark etmeyebilirim. Yani stok video çekeceğim için birkaç bölüm isimlerimi vermediğimi, vermediğimi görebilirsiniz. Çünkü eskiden, e, geçmişten çektiğim bölümler oldukları için, güncel bölümler olmadıkları için e, kayıt dışı koyuyorum efendim isimleri. Onu baştan belirteyim. Onun dışında başka bir sorunumuz yok. Ve ben ne yapıyorum? Yere konuyorum. Ve süzülelim bari. Yoksa böyle çok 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 uzun sürecek. Ee, normal meyveyle Amargasaur'u evcilleştirmeye çalışırsanız bayağı sürüyor bu arada dostlarım. Bu yüzden bence şeyle evcilleştirmeye çalışmayın. Meyveyle evcilleştirmeye çalışmayın. Tuzaksız imkansız oluyor çünkü. Ben ne yapıyorum? Ya bir süzül artık Griffin ya. Nereye gidiyorum ben? Doğru yere mi? Hayır. Hadi. Şöyle bir daha. Hoppa. Acaba ne oldu da Baran abi dediler bana şimdi de. Bu arada YouTube'dan yazıyorlar. Bunu baştan belirteyim. Başka bir yerden yazmıyorlar. Ee, e, e, Instagram'dan da yazan herkese teşekkür ederim. Onlar da bazen yazıyor bana. Yalnız bırakmıyorlar beni. Gerek seri fikirlerimde olsun, gerek sohbetlerde olsun. Her şekilde güzeller. E, her insanın güzel bir muhabbeti oluyor bende nedense. Yani böyle düşünüyorum. Umarım ki onlar da öyle düşünüyordur.
Şöyle yaklaştık bayağı. Bir dakikamızı bile almadı yani dönmek. İyi ki bu yüzden Griffin var. Uç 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 uç. Şuradandı galiba. Bir yerlerden yanlış gidiyorum ben ya da yaklaşamadım. Evet, yaklaşmış sayılırız. Bura nedense daha da karardı. Rex'lerimden dolayı galiba. Bir aydınlanıyor, bir etraf bazen çok kararıyor. Anlayamadığım bir şekilde dostlarım. Şimdi gidelim şöyle. Makro bodyguardlarımız orada. Bekliyorlar. Normalde bu bölüm iki tane, iki tane dinozor falan evcilleştirmeyi düşünüyordum ben dostlarım. Ama bu bölümlük bir tane olsun. Çünkü dediğim gibi seriyi çok da fazla kısa tutmayacağım. Deinosuchus'umuz burada. Brachiosaurus şurada. Kaizen Ark. Şimdi e, Amargasaur'un eğerinin nasıl yapıldığını da geç, geçeceğim de önce bir kaçıncı seviye üretildiğine bakalım. Amar elli beşinci seviyede üretiliyor. Yani evcilleşme şekline göre birazcık düşük seviyede eğri açılıyor. İlginç bir şekilde. Yani oyun, oyunu yapanlar çok mu kolay sanıyor yani bunu evcilleştirmeyi gerçekten? Pek sanmıyorum. Şimdi Amargasaur eğerini yapabilmemiz için Amargasaur boynuzu lazım bize dostlarım. O da şöyle E'ye basılı tutarak çekebiliyorsunuz. E, altı tane lazımdı sanırım eğri için. Şu altı tane aldım ama yeter mi bilmiyorum. Daha doğrusu sığar mı? Amargasaur altı taneymiş. Evet. E, oyun dondu. Şimdi buradan ne çıkarmamı istiyorsun? Bunları tamam. Okey. Şimdi Amargasaur eğerini üret bana. Destansı üstününü zaten üretecek kadar şeyim yok. kırk bir tane Amargasaur boynuzu istiyor benden çünkü. Yuh dedim ya. Evet. Şimdi gelebiliriz Amargasaur'umuza. Hasar. Şunu bir alalım da şöyle. Oh, yine çok vuruyor. Şimdi Amargasaurus'un pasifi çok can, cana sahip olması. Yani aşırı yüksek sağlıkları olması dostlarım. Bu yüzden gayet güçlü bir evciller. Yani çok güçlü canlılar da bu oyun niye böyle kasıyor ya? Heh. Neyse, sabahın eşliğinde ben de size onu öğretmeye çalışacağım bu arada dostlarım. Şöyle heh. Fırlatayım.
Şimdi Amargasaurus'un genelde boynuzlarıyla özellikleri var dostlarım. O da şu, sağ kliğe basılı tuttuğunuzda ya böyle zırh, zırh kırma boynuzları atıyor. C'ye basarak değiştirdiğinizde ateş e, boynuzuna dönüyor. Son olarak da böyle buz boynuzuna dönüşebiliyor. Ve tabii ki de bu boynuzları sınırsız. Yani yemek verdiği sürece sonsuza dek uzuyorlar ve tekrar Amargasaur'un kafasına çıkıyorlar. Ha, birazcık uzun sürüyor kafalarında çıkması. Onu baştan belirteyim. Ve sol klikle istediğiniz yöne doğru vurabiliyor. Yani şöyle sağ aşağı konuşamadım. Arkaya doğru bakarsam kuyruk saldırısı yapıyor. Aşağı doğru bakarsam ayağıyla vuruyor. Şöyle de sağa doğru vuruyor. Şöyle yaparsanız, yani şöyle yaparsanız yine kuyruk yapması lazım. Öne doğru bakarak yaparsanız kafa vuruyor. Yani böyle dört tane saldırı şekli var. Baktığınız yöne, yöne bağlı. Ve böyle yakabiliyorsunuz, dondurabiliyorsunuz. Zırhlı olan canlıların zırhını düşürebiliyorsunuz. Bayağı eğlenceli bir canlı yani. Menzilli saldırıları olan bir eğlence canlısı. Tabii temas etmesi lazım birazcık ama tutturması birazcık zor. Hadi artık. Tutturması lazım yani, o kadar da şey de olamaz. Ama tabii ki de bir alan, alanın içinde tutması lazım. Vurduğunuz zaman şöyle kafayla aynı şekilde alan etkisini uygulayabiliyorsunuz. Ama yine de bu çok etki etmiyor. Benim en sevdiğim etkisi dondurması. Dondurmak çok eğlenceli oluyor çünkü. Hiçbir şey size saldıramıyor uzun süre falan. Ama bu saldırıyı genelde en çok dipte kullanmanızı tavsiye ederim. Yoksa çok da işe yaramıyor. Zırh kırmaya gelecek olursak tekrardan zırh spikes aktif. Bunlar da böyle golem gibi ağır zırhlı canlıların zırhını azaltıyor veya Reaper gibi. Mesela işte ışık dinozorunuz yok, Amargasaur'la halledebiliyorsunuz. Ve şöyle yaparak da vurabiliyorsunuz. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye karnucuğum. Bir saniye. Bir saniye. Öl artık. Kaç seviyesin sen ya? Hadi öl artık. Kaç seviyeymiş bu ya? Bayağı yüksek herhalde. Oha, şurada da Alpha Rex var. Alpha Rex'e doğru bir gidelim. Bizim arkadaşlar buna karşı zor kal. Zor savaşır. Destek geliyor. Ya Flat. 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 Dondurun. Dondurun.
Don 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 don. Etki etmiyor mu buna? Neyse öldü. Canının C'si bile kalmamıştır onun. Evet, tahmin ettiğim gibi. Şimdi daha iyi denemek için başka canlılar bulmam lazım. Ama ilk bir şunun hareket hızına falan vereceğim. Çok yavaş ya. Ve çok tatlı seviliyor yani. Ve çok yüksek canlara çıkabiliyor sağlığı. Bence en iyi otçullardan biri bu. Hatta daha doğrusu en iyi otçul bu. Çünkü yani çok eğlenceli kullanımı. Neyse şöyle devam edelim. Ama yani oyunun en zor evcilleşen canlılardan olması birazcık sıkıntı. Sadece. yüz elli seviye olduğu için ben de maksimum seviye ben birazcık kolay evcilleştirdim ama belki arka plan serilerimden hatırlayan hatırlayan Noglin olmadan bir türlü evcilleştiremiyordum onları. Hatırlarsınız. Hoppa. Neyse bakalım şöyle devam edelim. Ee, bu arada Space'e basarak da böyle şey dümdüz koşabiliyorsunuz. Başka bir yere bak bakarsanız başka bir yere koşmuyor. Sadece dümdüz koşuyor. Böyle güzel de bir şey var. Moment şey işte. Tam söyleyemiyorum. Şuradaki Megalania'yı donduralım mesela. Böyle tam dondurmayı göstereyim. Allah korkuttu ki. İşte Makrops korkuttu. Neyse önüne doğru atalım. Belki işe yarar. Gidiyor. Biraz fazla ileri attım, evet. Mesela böyle bana vuracakken şey yapamayacağım diye yapmam lazım. Şuna vurayım. Ardından dondurma şeylerini atalım. Haydi. Bunu kırabiliyorlar değil mi? Evet. Başka bir yöne atalım. Bu arada Spike'ın olduğu yere tutturursanız şey oluyor dostlarım. Dondu. Evet. Dondu. Donduğu için benden daha fazla yiyecek şu an. Çocuklar durun artık ya. Evet, donduğu için çok da uzun süre kalmasa bile kalıyor yine de. Şimdi ateşe geçersek ateş de yakıyor yani normal olarak. Şöyle ateş, heh, ısı daha doğrusu. Böyle attığınız zaman yakıyor. Hoppa, ıskaladım. Yakıyor yani yavaş yavaş da olsa bir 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 sıfır sıfır bir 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 diye vuruyor. Çok da vurmasa bile yine de vuruyor yani. Ve çok da kötü meyve topladığını söyleyemem. Gayet iyi topluyor. Sadece e, şu mızraklarının kafası, kafasındaki şey, kafasındaki şeylerin dolması birazcık uzun sürüyor. Heal'layalım şunu. Üstün kazma. Hiç gerek yok.
Yani çok güzel bir eğlence gidiyoruz yani. Umarım ki mobile Lost Island gelir de siz de bu deneyimi yaşayabilirsiniz dostlarım. Yoksa Lost Island dışında bu hayvanı bulamıyorsunuz. Başka bir haritada. yirmi tane mi şeyi vardı bunun? Ne? Mızrağı, evet. yirmi taneymiş. Ee, şu dair beyeri yakmaya çalışalım mesela. Vuruyorum. Ateş etmiyor. Dibime, dibime de atacağım ki dibime gelecek. Olursa burada da yanacak. Şimdi bunu alanda tutacağım. Alanda kaldıkça yanıyor. Evet, yanıyor etkisini kaptı. Güm. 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 Ve güm. Okey. Sen, sıra sende. Sen de defol git. Sinomacrops. Teşekkür ederim. Şimdi zırh kırma konusuna da gelecek olursak onu da Stegosaur'da göstereyim. En kolay şekilde. Bir daha C'ye bas. Heh, şimdi. Şöyle Stego'ya vurduğumuz zaman çok az vuruyoruz ya. üç yüz falan vuruyoruz. Bunu şunlarla düzeltebiliriz. Şöyle yine zırh kırma spike'larıyla. Etkinin üzerinde kaldığı sürece değişiyor burada. Şimdi zırh kırması yükseldi ya, yani yüzde yüz oldu. Bunda dört yüz falan vurabiliyorsunuz. Yani bayağı yüksek vuruyorsunuz. Aynı şekilde diğer etkinin içinde kalan canlıları da daha fazla vurmaya başlıyorsunuz zamanla. Mesela şu an Rex'e ben doksan, e, doksan dokuz bir K diye vurmaya başladım. E, zırh kırma etkisi de yüzde yüz olduğu zaman böyle bir K falan vuracağım herhalde. Yok, bir K vuramıyorum ama bayağı vuruyorum şu an. Rex'ler zaten zırhsız canlılar ama işe yarıyor yine de. E, Stegosaur'u öldürecek falan. Çok vuruyor. Ee, hadi Amargasaur yapabilirsin. Öldürecek ki. E, canını full, fullledi bile. Eh, çok da fazla etki etmese bile yine de etki ediyor gibi dostlarım. Bir sonraki bölüme Evo Giga evcilleştirmeyi düşünüyorum bu arada dostlarım. Evolved Giga yani. Bana kalırsa oyundaki en iyi Giga. Modlar bakımından. Çoğu Giga birazcık şey ya, hoşuma gitmiyor. En azından bu diğer Giga'yı bayağı beğendim. Bunu baştan söyleyebilirim. Şöyle ateş. Tekrar özelliklerinden bahsedeceğim olursam böyle boynuzlarını e, sağ kliğe basılı tuttuğum zaman parlıyor. E, tabi seçtiğiniz özelliğe göre parlaması değişiyor. Böyle mavi olabiliyor. Veya mor. İşte. Ya böyle bu kadarcık yani özellikleri. Umarım ki Amargasaur'u beğenmişsinizdir dostlarım. Şimdi bu da video içi eşte evcilleştirmek isterdim de video içi biraz uzun sürer. Hatta bayağı uzun sürer. Bize pek gerek yok diye düşünüyorum. Şöyle küt. Bir daha küt. Ve bir daha.
Ve bir daha. Ve bir daha. Saçma birazcık. Evet ama neyse. Şu arkadaşa biraz meyve toplayalım ya. Acıkıyor sonra. Bilmiyorum, bundan sonra daha fazla evcilleştirebileceğimiz bir şey kalıyor mu kalmıyor mu bilmiyorum dostlarım ama bir şey kalıyor. Daha bur- burada evcilleştireceğimiz çok şey var ama ben birazcık hızlanmak istiyorum açıkçası dostlarım. Bu yüzden bilmem yani. Bu bölümü birazcık kısa tutabilirim. Daha doğrusu. Bir sonraki bölüm şey yapalım ya da bir sonraki bölümü artık ejderha çalalım bari. Ejderha çalarak daha güzel işler başarabileceğimizi düşünüyorum. O halde bu bölümün burada sonuna gelelim efendim. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.